Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Bugün cuma günüydü, güzel bir gündü. Ve Recep ayının da bu gece 29. gecesi, yani yarın 29'u ve pazar günü de 30'u son günü. Bu iki gün çok önemli arkadaşlar. Recep ayı içerisinde yapmış olduğunuz ibadetlere devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yine dün bahsetmiş olduğum zikirlere başlayabilirsiniz. Ve bu iki gecede neler yapılabilir ekstra, biraz bundan bahsetmek istedim. Şimdi Ayetel Kürsi'yi hepimiz biliyoruz arkadaşlar, biliyorsunuzdur. 313 Ayetel Kürsi okuma şekli var. Sosyal medyada, internette de birçok sayfada bu bahsediliyor zaten. Ve 313 Ayetel Kürsi ile birçok kişi olağanüstü olaylar yaşamış, birçok dileği yerine gelmiş ve Allah'tan ne istediyse mutlaka gerçekleşmiş olduğunu söyleyen kişiler var. Herhangi bir dileğin kabul olması için Ayetel Kürsi 313 kere okunduğunda dünya ve ahiret hakkındaki o istek Allah Celle Celaluhu'nun izniyle hasıl olur şeklinde bir söz var. Ben bunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim Ayetel Kürsi ile ilgili. Geceleyin inmiş olan bu ayeti kerimeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd radıyallahu anh'ı çağırarak yazdırmışlar. Dolayısıyla bunu mübarek gün ve gecelerde okumak çok faziletli arkadaşlar. Ayetel Kürsi'yi gece vakti okumak çok faziletli çünkü zaten gece inmiş olan bir ayet. Bakara suresinin içinde bulunan çok önemli ayetler. Allah-u Teala'nın en üstün vasıflarını Ayetel Kürsi içinde görebiliyoruz ve Ayetel Kürsi'yi her namazın sonunda okumamız da bizlere zaten tavsiye edilmiş Efendimiz tarafından. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her kim her farz namazın arkasından Ayetel Kürsi'yi okursa cennete girmekten onu ancak ölüm engeller. Ve bu kısmı birçok arkadaşımız da tam anlayamamışlar. Bunu videoların altındaki yorum kısımlarına sormuşlar. Ölüm nasıl engeller diye. Yani öldüğü an cennete girenlerden olur. Yani hayattayken cennete girmesi söz konusu değil ya. Öldüğü an onu inşallah onun yeri ve yurdu cennettir şeklinde olacak burası. Her kim Ayetel Kürsi'yi yatacağı zaman okursa Allahü Teala ona kendi evi, komşusunun evi ve etraftaki evler hakkında güvence verir. Yani şimdi birçok kişinin apartmanında bile bazı kişiler huzursuzluk çıkartan kişiler olabiliyor. Yani güven vermeyen insanlar olabiliyor ve Ayetel Kürsi'yi okumaya devam edenler bu güven vermeyen insanlardan emin oluyorlar. Yani korunmuş oluyorlar. Emin, güvende olan anlamındadır arkadaşlar. Zaten Peygamber Efendimizin de hadisinde söylemiş oldukları gibi kim yatacağı zaman Ayetel Kürsi'yi okursa Allah-u Teala ona kendi evi, komşusunun evi ve etraftaki evler hakkında güvence verir. Yani kendi evi mesela hırsız falan giremez, başarılı olamaz ve yangın gibi olaylar Ayetel Kürsi sayesinde olmaz. Aynı şekilde komşusunun evi, yani komşusu tarafından gelebilecek tehlikeler bertaraf olur Ayetel Kürsi hürmetine ve etraftaki evler hakkında. Mesela sitedesiniz, sitenin içinde birçok daire var. Bu dairelerden gelecek olan zarar ve diğer sitelerdeki dairelerden gelecek, yani o dairelerin, evlerin içinde yaşayan bir takım insanlardan gelecek bazı zararlar da Ayetel Kürsi hürmetine defolur, uzaklaştırılır. Allah'ın cennetine kavuşmak ve rızasını kazanmak için mübarek gecelerde, Cuma gecesi olabilir mesela. Şu an içinde bulunduğumuz Recep ayı çok mübarek geceler, günler. Böyle günlerde 313 defa Ayetel Kürsi ve 313 kez Fatiha suresini okumak çok faydalı arkadaşlar. Dünyalık işler için de okunabilir fakat bu genelde tercih edilmiyor. Daha çok ahiretimiz için büyük isteklerimiz varsa okumak daha faziletlidir. Genel olarak hayatınızın daha kolay geçmesi için de okumanızda fayda var. Yani rızık sıkıntısı çekmemek için, kula muhtaç olmamak için, iş sıkıntısı çekmemek için, kula kulluk etmemek için gibi dilekler, sebepler için okunabilir arkadaşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Bakara suresinde bir ayet vardır ki Kur'an ayetlerinin efendisidir. Şeytan olan herhangi bir evde okunursa şeytan o evden çıkar. Bu ayetler Ayetel Kürsi'dir. Kaynak Beyhaki. Böyle bir hadis var. Bakara suresinde bulunan bu ayetler, Ayetel Kürsi olarak isimlendirilen bu ayetler bizim için gerçekten büyük bir nimet. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim farz namazın arkasında Ayetel Kürsi'yi okursa diğer namaza kadar Allah Celle Celaluhu'nun zimmetinde olur. Zimmet ne demek? Yani onun himayesinde, onun korumasında, onun bakımında, onun takibinde ve onun güvencesinde olur anlamında. Kaynak Heysemi. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu ki her kim Ayetel Kürsi'yi ve Bakara suresinin sonunu, yani Amener Resulü arkadaşlar, sıkıntılı, kederli anında okursa Allah Celle Celaluhu ona yardım eder. Bunu Ayetel Kürsi'yi her farz namazının arkasında okuyorsunuz ve yatsı namazından sonra da Ayetel Kürsi'yi okuyup tesbihleri falan çektikten sonra en son Amener Resulü'yü okumayı unutmayın arkadaşlar. Amener Resulü zaten Miraç videomuzda bahsetmiştik ya, Miraç'ta bize hediye edilen 3 şeyden birisidir. Bu yüzden Amener Resulü'yü gözümüz gibi koruyalım, ona gözümüz gibi sahip çıkalım arkadaşlar. Yani hayatımızdan hiçbir şekilde hiçbir zaman eksik etmeyelim. Her akşam yatsı namazından sonra kesinlikle okumanız gereken duadır. Bakara suresinin son ayetleri Amener Resulü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sen Ayetel Kürsi'den neredesin? O herhangi bir yemek veya katık üzerine okunursa mutlaka Allah Celle Celaluhu o yemek ve katığın bereketini çoğaltır. Kaynak Suyuti. Yani Ayetel Kürsi o kadar büyük sırlarla dolu ki arkadaşlar, ne niyetle okursanız inşallah o niyetiniz gerçek olur ve o niyetiniz size takdim edilir. Hastalık için okursanız şifa bulursunuz. Bereket için okursanız eviniz bereketlenir. Yüzünüzün nurlanması için okursanız yüzünüze güzellik gelir. Allah-u Teala'nın nuru yüzünüze iner. Yani Allah-u Teala tarafından size bir nur elbisesi giydirilir. Yani ne niyetle okursanız arkadaşlar o olur. İş sıkıntısı çekenler Ayetel Kürsi ile ve 5 vakit namaz ile Allah-u Teala'ya her an dua etsinler ve inşallah Rabbim onlara çok güzel kapılar açar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi bekliyorum. Hepiniz davetlisiniz inşallah. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.